Her büyük başarı o ilk adımla başlar. Bizim yolculuğumuz da tıpkı böyle başladı. iki bin on yedi yılında küçük bir ekip, büyük bir hayal ile başlayan hikayemiz, bugün geldiğimiz noktada yüz binlerce memnun müşteri, sayısız başarı hikayesi ve sürekli büyüyen bir aile ile taçlandırdık. Bizi biz yapan, ilk adımı atarken taşıdığımız heyecan ve inançtı. Bu değerleri hiç kaybetmeden daha büyük adımlarla yolumuza devam edip yaklaşık yüz ülkeye ihracat yaparak ülkemizi gururla temsil ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayı itibarıyla yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik kapalı alana sahip yeni fabrikamıza taşınıyoruz. Yeni tesisimizde hizmet vermeye başladığımızı ve eski yerimizin artık hizmet dışı kaldığını paylaşmaktan hem gurur hem de duygusal bir mutluluk duyuyoruz. Bizi biz yapan, ilk adımı atarken taşıdığımız asil inançlarımız ve değerlerimizdir. Çünkü biliyoruz ki her büyük başarı o ilk adımla başlar.